Merhaba arkadaşlar. Bugünkü yapacağımız işlem kendi gücümüzün daha üzerinde güç kullanabilmek için yapılacak olan bir işlemdir. Bu her anlamda kullanılabilen bir güçtür. Kavga ederken olsun, evinde olsun, ilişkinde olsun her şeyde kullanabileceğiniz bir güç. Nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı cüzdanınızda güzel bir yerde saklayın. yirmi yirmi beş gün içinde birçok şeyi güzel olduğunu göreceksinizdir. Ayrıntılı bilgi almak için bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Daha sonra bilgisayar çıktısını alın. Dediklerimi uygulayın. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem üzerinize yapılmış, eşinizle olan, yani karı koca üzerine yapılmış olan büyüyü bozmak için yapılan bir işlemdir. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazınız. Daha sonra bu kağıdı evinizde, yatak odanızda yüksek bir yerde saklayın ve yirmi yirmi beş günlük bir süreçte her şeyin düzeldiğini göreceksinizdir. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Daha sonra bilgisayar çıktısını alın ve ayrıntılı bilgi almak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.